What?
Neymiş?
Uuu, kemerliyor.
Ağlamak yok.
Ağzına sıçayım senin ben be. Merhabalar fakir cebava tenlimler. Bugün yepyeni bir Schoolboy Runaway diye bir şey. Saçmalıklarla dolu bir oyun.
Heh, tamam. Tamam abim.
Oyun oynuyoruz bak. Korku oyunu oynuyor göt. Bağırma be. Camda biri var ha.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Mamam, anneanne, gidebilir miyim dışarı?
Did you finish your homework?
Ödevlerini yaptın mı sen cebava tenlim?
Yes, we're done.
Then show me your class journal. An F?
Vay götoş.
Teacher's note, misbehaved was goofing off.
F almış F. Tokadı yemezsek iyidir. Tokadı yiyeceğiz.
And yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study!
Aptü tokat.
No going out for you!
Bağırma bana be.
Grounded today!
Bırakma lan.
And watch out.
Ödevlerini yapmazsan ağzına sıçarım senin diyor bak.
If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Gözüm üstünde diyor. Ağzına sıçarım senin diyor. Bağırma be. Ödevi yapmazsak ağzımıza sıçacak. Evet. Kaçacağız bu evden diyor. Kaçacağız.
Kaçacaksın.
Ama nasıl kaçacağız? Araştırma yapacağız işte. Her yeri bakacağız bakalım. Nasıl açılıyor bunlar ha? Bu ne? Aç. Çok ses geliyor. Çok ses geliyor.
Çok ses geliyor! Çok ses geliyor!
Bunları kapatmamız gerekiyormuş. Bir şeyler bulacağız. <laughs> O kadar yani, yapacak başka hiçbir bokum yok. Bulabilirsek. Tabii sen bir hemen like at. Önceki videolara da bir bak bakalım. Tamam, bir bok yok burada. Bizim odamızda hiçbir bok yok. İki tane pil aldık, ne bok yarar bilmem.
Ooh, a terrible shift.
Şimdi bağırma be.
Just terrible.
Fuck it cabavattendim. Kalktı ayaklandı galiba ha. Bak bakalım. Bir bok yok. Klimayı açtık. Bakalım dolaplarda bir bok yok. Buraya bakalım. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar oyunda tek bildiğim şey böyle eşyaları toplayıp toplayıp bir yerlere açıp açıp kaçacağız. Kaçacağız fişek. Burada kasa var. Kasa şifre istiyor. Şifreyi bulacağız. Şuraya bak. Baktık mı buraya, hatırlamıyorum ki. Islak mendil al. Oo, laptop. Şarj yok. Şarj aleti bulacağız.
What kind of circus is on the ice?
Var mı buralarda? Vazo. Ah be. Ses çıkarsa gelir bunlar bak.
Oops.
Kapat.
Is that
All right.
Al şunu.
noise coming from the bedroom?
I gotta go water the Christmas
Al.
I need to get back to
tree.
Kapat kapıyı.
my room quickly.
Kapat kapıyı gardiyan, kapat.
Hope I don't get cut.
Hold on.
Bulacak.
Is someone was here?
Tek atacak bak, tek atacak.
Who turned on the...
Bağırma bana be, bağırma be. Ne oldu? Çıkayım mı? Anne geliyor, anne. Geldi, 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 geldi. Vuracak kafaya şimdi bak.
Gotcha!
Ne yapacağız? Ha, bu bize spor yaptırıyor. Koşacağız. Tamam, bu kadar koşabiliyorum. Bak bu götoş da burada hep yemek yapıyor. Tövbe estağfurullah. Burada bir şeyler yapacağız. Burada gizli gizli bir ben mi geleceğim oraya? Sıçacağım onun ağzını. Kaçmak gerek şuradan, atlasana be şuradan be.
I hate running.
Araba anahtarı bulacağız. Buraya atacağız.
Come on, come on, faster!
Sıçarım ağzına senin ha. Nereye gitti bu?
Last lap.
Wow! Öst be. Evinin duvarına işiyor ağzını, sıçtım salağa.
Lazy bones.
Değil mi? Kaç tur attık be?
Good job!
Tamam.
Now go study quickly!
Yine geldik. En azından anahtarı aldık. Öyle düşün yani. Bilgisayar şifresini açalım. Nasıl açıyoruz bunu? Hemen şifreyi yaz. Andrev 2002. Andrev. Oyun var mı? Sonra oynarız. Ya da bakalım bir. Bo, daha güzel. Bu oyundan daha güzel. Nasıl açacağız bunun kapağını? Aha. Bu oyundan daha güzel. Vallahi daha güzel. Ama şimdi geriden meriden kapat ağzını sıçayım. Arkadaşlar buradan babaya gidip mesaj atıyoruz. O da çıkıp bakıyor işte. Yan odaya geçiyor bakıyor. Ama şimdilik buradan çıkmam gerek. Nasıl çıkacağım? Heh. Arada bizi kontrol de geliyor bunlar. Çok sıkıntı ya. Buradan gidelim bakalım. Üst. Hiçbir bok yok. Obo. Hızlıca bir gidelim bakalım.
Water the Christmas tree.
Kim konuşuyor ya? Bir şey geliyor ama. Geldi! Görme beni!
Stop!
Bak! Ağzına sıçayım seni. Ödüm bokuma girdi bak.
Take the broom and go sweep the snow.
Hiç sevmem böyle kovalamalı şeyleri. Süpürttürüyor buralar bizlere. Süpürge nerede? Ne yapacağım? Aa, elimdeymiş. Beni korkutuyorsun. Biri geliyor şamarlıyor. Biri geliyor kulağımın dibinde bağırıyor. Ne yapacağız ya? Nasıl bir oyun bu ya? Değil mi? Yeter mi?
Faster!
Aa, bitir, yarım bıraktır. Tamam, iyi. Ne bulduk? Hiçbir bok bulamadık başka. Var mı bir şeyler? O ne? Yok. Bir bok yok gibi. Aha, bez. Bunu yıkayacağız mı? Yıkanıyor. Lan odama. Buf! Buf! Odam sandım. Odam sandım. Ders yapıyorum ya. Bak ders yapıyorum.
Oops.
Is the
Gördü götoş. Gördü gördü ya. Ders yapıyorum ders. Bekle. Sıkıntı yok, sorun yok.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı sorun yok, devam.
Görmez herhalde.
Wow! There they go again!
Bağırma be. Bağırma, sıçarım ağzına. Ben ama açtım onu. Makineyi ben mi çalıştırdım sanki? Oturuyorum burada kaç saattir ders yapıyorum. Gelmez herhalde. Bak burada oturdum ders yapıyorum bak.
trouble now?
Bak burada ders yapıyorum, bana bir şey diyemezsin yani.
Do you take your mother for a fool?
Vay götoş.
Neymiş?
Uf. Kemerliyor. Ağzına sıçayım senin ben be. Bir daha başlayalım. Arkadaşlar bu sefer daha dikkatli.
Oynayacağım.
I don't like. I want to live freely.
İlk önce şuralara bir bakayım yine. Hızlı hızlı. Bayağı hızlıyım da. Aha, şarj aleti. Şarj aleti. Onun da şifresi vardı ama onun şifresini nereden bulacağım ya? Bırak şarj aletini sıçayım. Bir bak yaramayacak şimdi. Gidelim bir bakalım bakalım. İstiyor mu şifre müfre? İsmet! Kalk manyağı sıçarım. Ağzına sıçarım. Ense köküne bir tane. Gir gir gir. Tak şunu şarja.
Where are you Again?
Bana mı bağırıyor ya? Aha. P bile. Belo 1976 78 79 73 72 71 80 81 82. Sıçarım ağzına, çık. Şimdi bunu aldığım an buraya gelecek. Aç şunu bakalım ne çıkacak.
Why? Bullshit.
Bir bok. Bu ne? Çekiç. Çok güzel. Gelecek ya. Nasıl kaçacağım bir bilsem var ya. Şunu bir daha koymam gerekenine de koyamıyorum ben onu işte.
Damn.
Geliyor köpek. Gir gir.
I need to get back to my room quickly.
Gel hele gel gel. Gel. Gel koçum.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Koçum gel gel.
Stop.
Gel sıçayım ağzına senin gel. Bu çıktığı an gideceğim ya.
Isn't just me.
Gitti.
You thought I wouldn't notice.
You cebaba tennim.
Alia, come help! Our son is hiding somewhere.
Şikayetleniyor.
Come, gotcha!
Buz. Geldik gene. Gene geldik. Nereye açıyorduk bunu ya? Dur bakayım şuradaki kapıyı bir deneyeyim. Zorluyum o kapıyı bir. Şuraya bakalım. Abo, araba anahtarları. Araba anahtarları buradaymış. Tamam. Kapı bununla açılır büyük ihtimal.
Come on, fast, fast! Come on, come on!
Abo çok karanlık. Ampul de lazım. Nereden bulacağız ki ampulü be? Şuradan çıksa ağzına sıçtım ampulü. Tuvalet deliği. Tamamdır, her şeyi yerli yerinde bıraktım. Bu açık mıydı kapalı mıydı hatırlamıyorum. Hadi bakalım gidelim. İlk önce bir burası mutfak mıydı? Abdü! Şuna bir mesaj atalım.
Right, right!
Odayı bir araştıralım hemen.
You wish counterattack?
Arkadaşlar bu arada hala hastayım bak. Old Market videosunu hatırlarsınız. Burnum çok kötü bak. Sesim bok gibi. Mail atalım şuna bir hemen.
I'll go check the phone.
Ayaklandı gidiyor bak. Galiba ama. Hızlı hızlı. Bir bok yok. Bir bok yok. Bir bok yok. Hop tut sıçayım senin ağzına ben. Çık! Ders yapıyorum. Ben açmadım, sıçarım ağzına senin. Kapıyı açık unuttuk. Kapat bilgisayarı, kapat. Kapat sana bilgisayarı.
Open the door!
Ben açık bırakmadım o kapıyı be. Nasıl açık bırakayım ben be? Bana ne geliyorsun?
Is this how you do your lesson?
Sıçarım ağzına senin bak.
Come on!
Sanki ben yaptım.
Look on!
Sen ne yapıyorsun burada be? Sana da geleceğim, bekle.
I hate running.
Bari bir şey bulaydık be. Bari bir şey bulaydık. Aa araba aç. Açılmıyor ya. Biraz sonra gelmemiz gerek.
Come on, come on, faster!
Susma. Bitti.
Good job!
Bitti hadi.
Now go study quickly!
Gideyim ben ders yapayım hadi. Tipe bak, ağzına vurdum salağa. Aa gidiyor, bir daha gidiyor.
How much longer?
Açarsa bu kapıyı var ya, tokadı koyarım. Gitti mi? Gitti. Hızlı hızlı buraya. Var mı? Kapat şu televizyonu. Televizyonu aç. Ben kapatmadım be. Bu ne bulduk? Bir şey bulduk. Hah, o yerin anahtarını bulduk. O açtığımız ampul lazım olan yerde bir tane eczane dolabı gibi bir şey, öyle değişik bir şey var. Oraya takacağız bunu ama bize ilk önce ampul lazım. Şu anneyi bir gönderelim. Bas dile. Hop saklan.
Come on, get it together!
I'm coming.
Time is ticking!
Sıçarım ağzına, bağırma. Var ya görecek sandım, altıma sıçtım. Aha takta.
Al iti. Senin ağzına sıçayım, nasıl gördü ya?
Wasn't I told you?
Nasıl gördün? Nasıl gördü ya? Şu an bizi şamarlıyor göt. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burada şimdilik bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölümün devamı için like, like abone, like abone, başka bir şey demiyorum. Hadi görüşmek üzere. Hadi gelir yani bunun devamı ya. Atmasanız da gelir, atarsanız da gelir. Görüşürüz. Bay bay. Koçumun oğulları. Hadi bay bay. Hadi gittim ben, hadi. Bay bay.